marketi tamamen yapay zeka yönetiyor. Burada çalışan yok. Kasiyer yok. Aa hem diyorsun ki yorum yapan adam yorum yap... Ben öyle yorum yap demedim. Mesela şu videoyu izliyoruz Amazon Fresh hakkında alışveriş sistemiyle konuşurken yorum yapmanızı istiyorum. Hay kafanı seveyim. Yok, her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Amazon Fresh efendim, hiç kimseye gerek kalmadan, hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan aldığınız ürünü alışveriş tepetine attığınızda size fiyat. fiyat... Şimdi arkadaşlar, Amazon Fresh'te bir şey açılmış. Amerika'da var mı, başka yerlerde var mı bilmiyorum. Her şey akıllı. Alışverişi kendin yapıyorsun. Kasiyer yok, hiçbir şey yok. Gerek kalmadan hiçbir çalışana gerek kalmadan, hatta kasaya da gerek kalmadan evet, aldığınız şey... ürünü alışveriş sepetine attığınızda size fiyatını ya da işte toplam ücretini falan hepsini yazıyor. Yani aslında kasiyerinizde de çalışan da her şey alışveriş sepeti. Şimdi efendim içeriye bir girelim. Bu iş nasıl oluyor? Şeye <laughs> bak bakalım. hemen çalarlar toplam diyor ya. Çıkalım. Yani aslında ya yani ne diyeyim işte önümüzdeki yüzyılın alışverişi gibi bir şey olacak herhalde. Göreceğiz efendim. Buyursunlar içeriye dalsın. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayalım. Buyursun efendim Amazon Fresh. Evet efendim şimdi arabamızı evet, alalım bakalım. Yani yep. Okay. App, App'ini kullanman gerekiyor. Evet chatten birini okudum. Kasiyer gene var ama tercih meselesi. Yani bizim Migros'lardaki aldığını kendin öde kısmı var ya barkodunu falan okutuyorsun. İnsanlar toplanıyordu. Onun taşaklı versiyonu gibi bir şey. Benim anladığım kadarıyla. Tamam, eee, ta okey. Okey, tamam. Sıkıntı yok. Kabis kobo kobo. Geçti tam konu. 10 dakika oldu. Ha, Migros gibi bir mevzu var ya onun gibi bir şey. Ama cihaz efsane olmuş. Bak izle. Uh -huh. Okay. Efendim telefonumuzdaki Amazon uygulamamızı açıyoruz. Fashion Store diye bir sekmesi var şurada. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bir barkod çıkıyor. Şimdi bu barkodu akıllı alışveriş sepetimizi tanıtıcı yok. Bir tanesini alalım. Buyursunlar. Okuduk. Signing you in diyor. Evet. Şu anda get started. Başlayabiliriz diyor. İstediğinizi buraya koyuyorsunuz. Şimdi birazdan ürünleri koyacağız. Her koyduğumuza nasıl tepki veriyor göreceğiz. Buyursunlar efendim. Alışveriş başlasın. Çok ağırlı ya. Türkiye'de bunu amına koyarlar harbiden ya. bak. <laughs> Aklıma çok çılgın şeyler geliyor. Hep beraber bulalım şimdi o açıkları. Ağır bayağı. Öyle ufak tefek bir şey de değil yani. Gerçekten hakikaten de güzel. Şöyle uzaktan bir göstereyim size. Yani oturak. şu ekranı sökmezler. Sekiz. Hakikaten burada dashboard'unuz var. Her şeyi buradan görüyorsunuz. Bunlar da sensörler efendim. Gördüğünüz gibi ürünleri koyduğunuzda fiyatını gösteriyor. Açıklamasını yapıyor. Şimdi burası da bayağı bir büyük. Şöyle göstereyim. Böyle oh. uzak bir yerde değil yani. Bayağı bayağı büyük. Oo ter yeni de açılmış fıstık valla. Aha nereye sıcaklar bölüme. Hemen bir okutturalım bakalım ne olacak. Evet efendim ilk böyle sağ baştan sayalım. Şu ürünü alıyorum. Gördüğünüz gibi üçlü kağıt havlu. Şimdi bunu buraya sokuyorum. Ah tanıdı. Gördüğünüz gibi üçlü kağıt havlu. Abi ne güzel ya. 4.79 şöyle koyduğumu düşünün. Şöyle yan tarafa. 4.79'u kendi kendine ekledim. Altta da yazıyor. Peki ben bu ürünü istemiyorum. Vazgeçtim ne olacak? Bunu buradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çıkarttım. O oh. ürün silindi. Hiçbir şey yok. Subtotal sıfır. Şimdi bu market tamamen RFID'lerle ve sensörlerle yaşayan bir market aslında. Burada birkaç tane çalışan var yeni olduğu için burası da yardımcı olmak adına burada çalışıyorlar. Mesela buraya Alexa'yı koymuşlar. Hi Alexa, where can I find the popcorns? Find popcorns at aisle 13. Ha işte bak mis gibi dibindekini sordum gerçi uzağa gitmeyeyim diye ama Fıstık gibi soruyorsun cevabını veriyor abi. Gidiyorsun aisle'dan onu buluyorsun işte 13. aisle rayon 13 13 hepsi 13 bir şeyci. Bundan 13 de bulunuyormuş. Mesela şuradan madem burası RFID ile yönetiliyor. Her şeyin yeri belli değil mi? Ben buradan bir tane Clorox alayım. Clorox'un fiyatı 2.89'muş. Bakalım şuraya attığımızda ne olacak? Evet, tanıdı. Clorox dedi. Hemen hesabımıza geçti. Şunun içine şöyle koydum. Hesabımda şimdi 0.2.89'lu Clorox var. Çünkü oraya oturttum alıp şuraya bırakayım mı Biraz daha ileride bırakalım. Tamam. Bunu böyle şey yapasım geldi böyle e, e, error error yaptığına kadar indir kaldır indir kaldır. <laughs> Bakalım ne olacak. Şimdi madem bu Arepa ile yönetiliyor. Bizim Clorox'umuz başka bir yere gittiğinde yine hesabımızdan mi? Bakalım görelim. Şimdi buraya bırakabiliriz. Şu tight'ların yanına koy mesela. Tamam. Oradan aldın. Evet. Onu oraya koydun. Bakalım. Evet yine de düştü o, hesabı. Düşer o canım o bence rafta ilgili bir şey onun değil. onun aslına bakarsan rafla alakası yok. Buradaki sensörler onu görüyor içine girdiğini. Ama oraya girdi de ben çantama da girebilir. Aynen öyle. O... <laughs> i̇şte Türk haklı. Hepinizin dakika birden düşündüğü şey çantama girebilir. E bu zaten standart marketten bir şey çalmakla aynı duruma geliyor diye düşünüyorum. Evet kasyer yani, olsa da olmasa o olsa çantana da çantana girer da zaten yani. Zaten çalarsın yani istesen. O aşamaya geldikten sonrasının bence bir önemi yok. Bunun parodisini yapmışlar abi, ben sana attım zaten. Öyle mi? Ne parodisini yapmışlar? Amazon Go'nun işte bunun Aa. parodisi var. Bu aşırı tamam. komik bu arada. İzleriz. Hayır yani, bence <laughs> onu görüyor yani. Görüyor, izleyerek. o ayrı. Evet. Ama buradaki asıl olay buradan alıp içeriye koyması, içeriden alıp çıkartması. Çünkü neden? Yani burası şu an bence hırsızlar çok açık. Eğer o kadar izleniyor ve şey yapılıyor olmasa zaten böyle bir açmak mümkün olmaz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Sen şimdi dondurma mı istiyorsun? Evet. Hadi bakalım bir tane dondurma al. Biraz dondurma alsaydınız hanımefendi ya. Şunları aldım Peki, beğendim. Yan yana iki tane evet. ürün koyarsak Deneriz olur? Dedim, koy... Ya işte hepsini denemek istiyorum şu an. Oraya spamlansam deneyeceğim anladın mı? <laughs> 10 tanesini aynı anda bırakacağım içine mesela ne oluyor? <laughs> koyayım mı içine? Sana yani bir koyarım. tanesini okuyorum. Tek tek aman. Tamam. Tamam. <laughs> Düşsene. Aaa bak. <laughs> Dur ne oldu? Heh. Tek tek dedi aman Deniriz dedi. Deneriz dedim koyayım mı içine? Hadi ha. koy bakalım tek tek aman. Tamam. Tamam. Evet. Hata veriyor olabilir burada. arada. Alarm falan çalıyordur. O geldi ben. burada. <laughs> evet. O da tamam. O da tamam. O oh, o da tamam. Cukkur cukkur hepsini aldı. Sensörüne <laughs> falan bant çekerler. Şimdi, evet bu arada bunu buradaki çalışanlardan aldım. Dondurma için soğuk tutacağı bu. Soğukta tutuyor. Güzel bir şeymiş. Bunu aldım böyle. Evet efendim şimdi 3 tane ürünü attık. 4.49 dedi. Demin bir tane tapatıyor almıştık. Tapatıyordan vazgeçtim. Çünkü onu Amazon'dan zaten sipariş ettim. Fiyatlara geleceğiz. Dur bekle ben bir iki video koydum. Bir güncel 2020'nin araba fiyatları, market fiyatları falan. Dur sen daha. Dur. İşte, o yüzden gerek yok. Tapatıyor'yu dehledim. Şimdi burada çalışanlar görüyorsunuz. Demin bahsetmiştim. Onlar insanlara yardımcı oluyor diye. Aynı zamanda bir de bu çalışanlar. Şu gördükleriniz efendim. Normal telli arabalar da var. İnsanlar onu da alabiliyorlar. Gayet. Mesela bu arkadaş Ondan sonra ve bu arkadaş, bunlar Amazon çalışanı. Ne yapıyorlar? Online sipariş verenlerin siparişlerini eee. hazırlıyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle 3 tane arkadaş var. Kim online sipariş veriyorsa market siparişi, online siparişlerini hazırlayıp evlerine yolluyorlar. Amazon Fresh sadece buradan aldıklarınızdan ibaret değil. Aynı zamanda... Abi İngiltere'deyim <laughs> bir eşya alırsan ve okutmazsan kapıda ötüyor onlar. Nasıl ötüyor lan? Nasıl yani? Olabilir oğlum bu teknoloji varsa o belki ödenmemiş olduğu zaman e, ne bileyim kapıdaki sensörler. Her üründe bir şey vardır abi e, sensörümsü bir şey vardır. Onu oradan okutmazsan o deaktif olmuyordur kıyafet mantığı. Öyle ötüyordur. Dur bakalım. Tabii ki online'dan da sipariş ettikleriniz. Şimdi deminkini göstereyim size tapatıyor. Yani şu var ya benim favori acım. Meksika'nın kralı. Lan bu burada 75 lira lan bu. Bir numarası ve dünyanın bence en güzel acılarından bir tanesi. Sağlam da acıdır bu arada. Ama mideyi yormaz. Kimseye bir zararı yok sadece acıdır. Öyle bir sorunu var. Bayılırsınız. Keşke bir deneseniz ya gerçekten. Ya da Amerika'da izleyenler varsa eğer burada mutlaka denesinler. Çulula mula. İkinci de çululadır bu arada. O da sirkesi azdır, güzeldir. Ama bir numara tapatıyor. Buyurun, Evet. Bu? atıyor tekrar geldi. Demin senden vazgeçmiştim. 0.69 sent. 69 sent. Aa bu 0.69 sentmiş ya. Çok şaşırdım. Oha 69 ya. yani sent. Valla bedafadır. Beda Açılış sebebiyle yani. çoğu indirimli fiyatlarımız var efendim. <laughs> <vardır>. Peki <laughs> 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 hayatım. Şimdi her şey çok güzel. <laughs> Bunların Üzerlerinde fiyatları var. Şöyle alıyorsun. Gramajı belli. Bu gramajın fiyatı <laughs> iyimiş, belli. <gülüyor> <gülüyor> kadar. Şimdi şeye geliyor. Hani böyle ne bileyim kilo ile alınacak ürünler. Ne bileyim muzuydu, domatesiydi. O Bak şey, şey. şimdi izleyin orayı. Tamam, orayı güzel. gördüm at ben. At da. Atalım mı? At, at O da gitti. Hızlı gittiği için görmedi o galiba. Ben, bu, bu, bu evet tanımadım at. dedi. Evet, evet. sen çok hızlı attın. Tamam şimdi gördü abisi. Şöyle oldu. Bunlar bir yandan tartı arkadaşlar. Bakın attı sensörü görmedi. Ama bir 200 saniye sonra dıt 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 dedi. Önceden koyduğu ve eşleştirdiği ürünlerin ekstrasından bir ağırlık olduğunu algılayıp uyarıyı verdi. Çünkü okutamadı onu. Enteresan. Evet dedi ki onun da fiyatı neymiş? 1.79'muş onun da fiyatı. İyiymiş de ha yani. O makamı... Makamı... Şöyle kaç 10 tane yakın var. 10 tane falan var galiba. E ee, 10 12 taneymiş. Açtım sesim 12, daha iyi olması töküm. lazım. ekma tortillası daha doğrusu efendim. Şimdi doğrusunu söylemezsek taşlarlar adamı. Ama diyorsun. bence şöyle bir şey var. Ee, hani normalde marketlerde bizde de Migros'ta falan kendin geçiriyorsun ya. Evet. orada hem ürünü geçiriyorsun hem kilosunu alıyor. Şimdi az önceki gibi bence attığında görmezse çıkamazsın buradan. Ağırlık fazla olur çünkü. Doğru. Ama bunda şöyle bir şey var. Aha. Şimdi bu ürünlerin demin de dediğim gibi tamamlayayım cümlemi gramajları belli, gramajlarına göre fiyatları belli, her şeyleri belli. Değil mi? Bunu çok rahatlıkla alıyor. Peki elma, armut, kel mahmut ne olacak? Bir de onlara bakalım. Bu arada burası da hiç küçük bir yer değil ya. Öyle Amazon'un yalandan bir marketi değil. Abi, çok büyük bir bayağı market. bir market. Bizim Buradaki metro kadar var lan. Çok fazla. Her şey var. Çünkü Amazon önce de Amazon Go diye bir şey yapıyordu. Yine aynı sistemle ama bu ihtimalle. <laughs> Şimdi. Tamam. Okay. Şu mu? Aa, arkadık, evet. evet şimdi evet. bunu alıyoruz. Efendim. İç kitabı bunlar. Bunu böyle poşetliyoruz. Poşet diyemedim ya lan. Tabii sonra benimle dalga geçersin ters açıyorsun diye. <laughs> 94 sıfır, <laughs> 0 11 muzun Bakalım efendim. Evet bir tane muz gördüğünüz gibi. Kuantı diyor kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var değil mi? Şimdi sen oraya 6 değil 5 yazarsan o zaman ağırlık devreye girip ötüyor gene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Keşke alt, denese ya. Doğru mudur? Doğru. Sonra, şimdi diyor ki bunu buraya diyor koy diyor. Kendi okeyleyecek şimdi evet. herhalde. Bunu buraya koyduk. 6 tane muzu. Buraya okey geldi. Evet. Kuantitli de tıkladık. 1.50. 6 tane muzumuz 1.50 dolardan içine girdi. Ama ağırlıkla yani. hesaplamadı ki. Ağırlığı hesaplamaz abi bunda. Hiç sayıyla satılıyor. Yeah. Yani bizde ıspanak gibi, marul gibi. Ama şöyle düşün. E, oğlum o zaman sen 20 tane muz aldın, 2 tane kuantiti yazdın oraya. Bence illa ki yeriz... bir ağırlık aralığı vardır oğlum. Mümkün değil. Yani 0 gram değil de işte atıyorum bir muzun tanesi ne kadar dedim ki 80 gram atıyorum şu an. Onu böyle 50 ile 90 arası bir algı yarattırıyordur o içinde. Algoritması vardır bence. Üzümü nasıl mesela koyacağız oraya? Üzüm bak, ağırlıkla dur. ölçülüyor. O ağırlıkla dur bakalım. Aslında bakarsan ne oluyor? Bu tür ürünlerde böyle olur. Hadi bir de elma alalım. Ben çok sevdim ya. Yani. Ha ben elma. <laughs> Amazon'da uyanık <laughs> ha. Millet de böyle sevdiriyor oyuncaklı işleri. Geçirip geçirip duruyor affedersin. Sana oyuncaklı iş çıktı. Şu domatese bakalım ne kadarmış. 2.99 yazıyor. 2.99 dolar. Girmesi lazım. O zaten direkt net ürün. Hemen gördü. Şimdi hesaplıyor. 2.99 doğru. Bu da güzel. Ee, Ablacığım ne vereyim sana? Patlıcan var, biber var abla. Ben şeyi merak ettim. Taneyle alınan değil de kiloyla alınanı. Mesela <laughs> kiloyla bir şey alalım. Adet girmeyeceğiz. Nasıl olacak? Bana da bakalım. Tamam. Mesela? Mesela e, brokoli, beyaz lahana. Şu tarafta var. Şimdi şunlara bakalım. Fiyatlara bak bakayım. 4 dolar şu şeyler. cincirler, Kaktüs lif. Anladım. E i̇şte o kaktüsün tey... çit, lan kaktüsün kendisi i̇çi. içi değil lan. İçi mi acaba? Yaprağı işte. Bir yaprağı ya yaprağı. Yani. yaprağı. Tane aldım diyor, ne işe yarıyor abi kaktüs ee, yaprağı niye 40-65'miş bunun kodu. Gel. Böyle. Hemen göstereyim şuradan. Şimdi mesela bunu da kiloyla yapalım. Değil mi? 40, 65 dedi. Ürünün kodunu girdi. Dedik. Tamam Diber çıktı. Bak, libresi 1.98. Yarım, evet, yani yarım kilosu 1.98. Libresi. Tamam, onu tamam. kendimi tartacak şimdi. Artacak. Evet. Şimdi bunu böyle koyuyoruz Bu tartıyor onu. 1.11 oh, diyor. Çok güzel ya. Doğru. <gülüyor> Bu da amına koyayım. Şimdi bir de sağlamasını yapalım. Gel. Bakalım doğru mu tarttı. Bir araba nasıl tartabilir? Şöyle koyduk. 1.12 dedi. 11. Aynen doğru. doğru. Evet doğru. Evet. koy. Anam avradım olsun bir yer yanıyor evde. <laughs> bu, bu koku ne? Bu koku çok farklı bir koku. Abi kazan da ayrıs. Gelirse oradan gelir. Yuh oğlum kıyamet senaryosu. <laughs> koku ne lan? Cam açık mı? Oradan bir baksan dışarı. Allah kahretmesin dışarıdan geliyormuş ya. 105. katta barbekü yapıyorduk abi. Kusura bakma. Arkadaş bu çok değişik bir kokuydu ya. Neyse. Koyduğumuzda aynı şekilde 1.11 olarak tarttı. Eksat Okey Kabul ettik. Geldi. Evet. Bak mis. Gördüğünüz gibi efendim alet hem okuyor hem tartıyor. Kodun da girdiğinizde neyin ne olduğunu görüyor. Aslında iyi mi kötü mi bilmem. Bir bu yarın kasiyerlerin... Şimdi burada ya, kasiyer mesleği devreye giriyor. Yani kasiyer işte çalışanların işi elinden alınıyor. Her şey akıllıya dönüyor muhabbeti var. Ama sistemi iyi düşünmüşler şimdi yalan yok yani sistem çok tatlı işliyor. İşini bitirir ama kaliteli hizmet almak istiyorum, düzgün hizmet almak istiyorum. Karışmasın kardeşim benim ürünümü alıp alıp fırlatmasın. Ben onu alayım elliyim benden başka kimse ellemesin diyorsanız da ki bu dönemde pandemi döneminde o da önemli bir şey. O da bir şey devam. Yani aslında bakarsanız güzel iş. Ben çok sevdim. Geleceğin işi bu. Efendim kasalar bomboş gördüğünüz üzere. Çünkü sadece e, siz isterseniz buradan check out'unuzu kendiniz yapıyorsunuz. İsteyen buradan da yapabiliyor ama buraları boş bırakmışlar. Buralar sadece görüntü yani başka bir şey değil. Orada bir tane var kasiyat. <laughs> Bu abi fıstık gibi, misler gibi ürününüzü alıyorsunuz. Buradan çiçek gibi abi ya. Hiç gerek yok başka bir şey ya. Ne gerek var abi? Al buna. <laughs> ya Ne gerek var ya? Her şeyi doldur. Fıstık gibi kullan. Tartıyor, ölçüyor, biçiyor, sokuyor, çıkartıyor ürünleri içine. Her şeyi yapıyor. Yanlış yok, hata yok. Misler gibi yani. Zaten diyorum ya işte geleceğin olayı bu. Bak bu arkadaşlara da siparişleri hazırlayan arkadaşlar, evinde bahsettiğim gibi. Bunlar da yöneticiler. Böyle adamlar da He, Bak kasiyerler yok ama insanlar başkalarının online siparişlerini hazırlıyor mesela. Normalde bir markette kaç kasiyer olur? 4 mü olur? 3 mü olur mesela böyle bir yerde? Ya da 6, 7. Onun yerine belki de online siparişleri hazırlayan 15-20 adam var mesela orada. Olması gerekiyor. <laughs> Mecburen yani sonuçta burada bir şeyler ters edebilir, bir şeyler olabilir. Bu arada o kadar temiz, o kadar düzgün ki burası yani gerçekten de onun dışı gelecek yer. Hakikaten. Çıkıyorlar. Efendim. Dayı neye baktın acaba? Niye anladın Sen öyle? Yine gibi? aynı şekilde uygulamamız üzerinden yaptık. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür Teşekkürler. ederim. Evet. Gayet güzel. Millet de dışarıda sıra bekliyor buraya girmek için. En ya biz nereye gitsek arkamızdan kuyruk getiriyoruz. Ayağımızı zaten. sürtüyoruz maşallah ya. <laughs> Gündüz gittik, akşam çıktık yalan. Ne kadar kaldıysak içeride. <laughs> Vallahi bilmiyorum yani değişik. Aslında zaman geçtikçe nelerin ne kadar imkan sahibi olabileceğini görüyorsunuz ya. Teknoloji artık sınırı yok lan teknolojinin. Evet. Pata küte ilerliyor yani çok değişik. Ben bak dün geçen gün işte şeye sardım. Tekrar izleyeyim diye. Black Mirror'a. Black Mirror'ın her bölümünde bir gereksiz teknoloji vardır. Böyle telefonlar gözlerden geçmişe gidersin son 24 saatini izlersin falan. Bana hiç uzak gelmiyor artık. Onu izlediğim zaman böyle diyorum ki Lan olur ya 5 sene olur falan diyorum. Evet bu arada Black Mirror harbiden her bölümü film tadında çok enteresan bir dizi ya. İzlemeyenler varsa izlemesin. Yorumlar. Bizim buradaki bimlerde insansız 15 dakika bekliyorum kasiyer gelmesi için demiş. Türkiye'deki işsizlik aldı başını gidiyor bu sistem. Türkiye gelsin işler hepten kötü. Ee, yine de çok iyi demiş. Abi Allah çocuğunuz analı baba amin. Amerika'da doğada çok güzel ne? Amerika'da doğada çok güzel bakım ve temiz. Biraz da milli parkları çekseniz. Yosemite falan. Ha, peki bilgisayar parça satıp